Günaydın arkadaşlar. Bol kazançlarınız olsun. Umarım iyisinizdir. İzliyorum işte şeyleri, bankaları, özellikle banka kağıtlarını. Çünkü haftaya büyük ihtimal faiz indirimimiz olacak. Haftaya olacak olan faiz indiriminden sonra bankalar artık yeni bir yükseliş hareketi başlatmaları gerekir. Çünkü çok uzun vadeli, çok uzun demeyeyim, uzun vadeli faiz arttırım döngüsü bitti ve sıkılaştırma da 8 aydır aynı, 8-9 aydır aynı sıkılıkta para politikası devam ediyor. Yaklaşık 2 senelik şey bitiyor, devir bitiyor yaklaşık 2 senelik. Dolayısıyla bankaların rahatlaması gerekiyor. Bankalar faiz artarken de yukarı gitti. Bu işte bir fenomen. Bunu ben bir şey diyemem. Bu bir fenomen. Ama asıl olan şey şu. Yani ekonomi çok birbirine girdiği için, ekonomi biliminden uzaklaştığı için böyle anomaliler görmek çok doğal oldu ekonomimizde. İzlemeye devam ediyoruz. Şöyle söyleyelim. Bakın tane tane anlatıyorum. Türkçe konuşuyorum. Başka bir dilde de konuşmuyorum. Borsa İstanbul ne kadar ralli yaparsa yapsın, dolar bazlı bakmanız gerekir. Çünkü aşırı dolarize olmuş bir ekonomimiz var. Dolayısıyla dolar bazlı bakmanız gerektiği için dolar bazında borsa orta ucuzluktadır. Yani pahalı diyemem asla. Dipte mi? Dipte değil. Dolar bazlı ortada. Dün de gösterdim. Her gün gösteriyorum. Tekrar göstereyim. Ya ben borsa çöktü bitti 985 puanda böyle bir şey dememe imkan yok. Çünkü dipte stop yaptırıp tepede alım yaptıran bir adam değilim. Benim sorunum ne biliyor musunuz? Daha doğrusu bu takipçilerin ve bu ülke insanının sorunu. Ben ne dersem ikna olmuyorlar. Düşecek diyorum, ikna olmuyorlar. Çıkacak diyorum, ikna olmuyorlar. Sonra seyrediyorlar hareketi. Ve hep mağduriyet. Bu başka bir şey arkadaşlar. Tepede mal aldırmam ben kimseye. Ya da dipte stop ettirmem. Stop loss tepede yapılır. Bakın şurada başkanlık sistemine geçmeden hemen önce ve geçtikten sonra çöktü piyasalar. Uzun süre dolar bazlı dipte kaldı. Yani 2021'de bir atak oldu dolar bazlı. Asıl 2022-23'te oldu ama bu bile bir şey değil. 289 dolar nerede? Eski tepe 510 dolar nerede?
Anlatabiliyor muyum? Şimdi öncüleri hep alıma girmiş. 3 aylığı bile alıma girmiş. Ben ne diyorum size? Türkçe konuşuyorum. 319 doların üstünde bir kere olması lazım bu borsanın. İkinci konu birikimli etki diyorum. Temel analizi bu da. Bu teknikti. Bir de temel analizi var. Birikimli etki diyorum. Birikimli etki. Enflasyon bu kadar yüksek ve hisseler yerinde saydıkça bu hisseler mutlaka enflasyonun üstüne getiri sağlar. Borsa, üçüncü konu, uzun vadede doğru seçilmiş kağıtlarla hiçbir şeyin getirisi borsanın getirisinin yanına yaklaşamaz. Tofaş örneğini mi vereyim, gübre fabrikası örneğini mi vereyim, ne isterseniz yani. Ama hisse alınacak hisse olacak. Tutup çerçöp hisseyi yatırım yapıp gidip sönme gibi işte efendime söyleyeyim garip garip adı sanı belli olmayan, tahtasını işlem olmayan, dibine kadar batmış firmalarda birikim yaparsanız intihar etmekle eşdeğer. Ne yapıyoruz? Hisse seçim kriterlerini eğitimlerde anlattık durduk yıllarca. Evet. Yeni eğitim açmıyorum ama kayıtlarını satıyoruz dediğim gibi yarı yarıya fiyatla. Evet. Dolayısıyla durum bu. Sevgili arkadaşlar, teşekkürler destek mesajlarınız için. Var olun, var olun. Ya ben yani söylemediğim şeyi söylemiş gibi yaptı dün o arkadaş ki ben kafa yapımız aynı biri diye zannediyordum. Değilmiş demek ki. Sorun değil. Ben insanların görüşlerine de saygılıyım. Yeter ki çamur atmasınlar, çamura yatmasınlar ve iftira atmasınlar. Bu iftira özellikle çok kötü bir şey. İftira atmasınlar. Yani en korkuncu da o. Ve maalesef İslamcıların yönetiminde iftiraya doyduk. Halbuki tam tersi olması gerekmiyor muydu? Yani iftira, yani gerçek dindar bir insan iftiradan korkar, Allah korkusu olduğu için. Yalan mı? Ne oluyoruz o zaman? Şimdi tuttu, o de söylemediğim bir şey söylemiş gibi yapıyor. 30 kere de yani şartlar değişiyor. Bir kere jeopolitik olarak ülkemiz çok sakat bir yerde. Siz tutup 2020'de böyle bir şey söylemiş olsam bile 2024'e kadar bunu taşıyamazsınız o söylemi. Çünkü yarım saatte bir bu ülkede gündem değişiyor yaklaşık. Ben derdini anladım.
Hükümete ve Tayyip Erdoğan'a ufak eleştirilerde bulunuyoruz ki asla iftira falan değil, olmayan şey değil. Kayıtlar orada, kendi beyanatları orada. Çelişkiler ortada yani, bunu ben söylemiyorum. Kendi ağzıyla söylüyor. Herhalde dokunuyor bu arkadaşa. Bu şekilde yani alakasız saçma bir tepki verdi. Önemli de değil. İşimize bakalım. Sorulan gümüş sormuştu bir arkadaş. Gümüş bakar mısınız demiş. Bakalım. Ons gümüşü kastetti herhalde. Normalde bunlar forex paketi içinde soruluyor. Ama altın ve gümüş biraz daha genel enstrümanlar olduğu için yardımcı olmaya çalışayım burada da. Katıl butonu olmadan da. 32 272 direnci. Öncüsü yeni alıma girmiş. Burada da bakın test etmiş. Öncü alımda olmadığı için kaldıramamış. Ama bu hizada öncü alıma girdiği için 32 272'yi kaldırabilir. Burada da bir bayrak formasyonu var. Yine 32 255 bu yeşildir, hafif dirençtir. O kadar önemli değildir. Kalkar. Yeter ki şurası kalksın. Nerede? Seanslıktaki bakın. 32 272 kalksın. Kalkacak gibi de görünüyor. Açıkça söylemek gerekirse böyle yani. Hisse sorusu görmedim. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi haftaya Amerikan Merkez Bankası'nın kararı var. Faiz kararı var. 25 baz puan iniş bekliyorum. Akabinde Türk Merkez Bankası'nın var. Ona paralel onda da bir iniş bekliyorum. Evet. Yani savsaklı bankalar bir aşağı bir yukarı bakalım. Olur. Sorun değil yani, gider. Ya banka senedi alıp almadığımız için söylemiyorum. Endeksi taşıyıcısı oldukları için büyük oranda söylüyorum. Bankacılar biliyorsunuz her zaman ilk tepkiyi veriyorlar endeks hareketine. Dün İpek Enerji haldır haldır öncü koşuyordu. Kalktırdılar İpek yukarı ama eski tepeyi kaldıramadı eski tepesinde. Şimdi 43'e doğru düşerse bir alım denenebilir. Düşer mi onu da bilmiyorum açıkçası. Evet. Ya piyasada bir bozulma yok. Yukarı yönlü hareket devam ediyor. Ya işte üç temel basit gerekçeyle de anlattım borsanın neden yükselmesi gerektiğini. İkna olan olur, olmayan olmaz. Yani tutup da ha bak şunu şart düşerim. Deprem oldu. Eyvallah. Efendim savaş çıktı. Eyvallah. Bunlar hariç. Bunlar bizim yönetemeyeceğimiz faktörler. Ama grafiklere baktım. Bu ortadan alım vermiş. Sonra bozmuş. Sonra yeniden ortadan alıma girdiğinde burası onaylı bir alım süreci var. Net yani.
Bu da işte Ocak 15'e kadar yaklaşık sürer. Ocak 15'ten sonra da hisse bazında hareketlerle yükseliş Mart'a kadar devam edebilir ama borsa geneli için onu söyleyemeyebilirim. Bu şekilde Ocak 15'e kadar ne kadar giderse feyz almaya bakın borsadan işte. Böyle yani. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Bol kazançlar.